Hepinize merhaba dostlar, ben Hayati, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir günlük vlog çekeceğim. Görmüş olduğunuz gibi mutfakta açtım bu sefer videomu. <laughs> Çünkü artık yani biraz yeni rutinler oluşturuyorum. Erken uyandım. Saatlerimiz şu an 8.17'yi göstermekte. 7.30 gibi uyandım. Geldim. Şöyle göstereyim. Kahvaltımı hazırladım. Eğitim eşliğinde kahvaltı ediyorum. Yeni rutinler oluşturuyorum dediğim gibi. Geçenki vlogda izleyenler bilir. Y Akademi'ye girmiştim. Ve Y Akademi'nin işte her hafta canlı yayınları oluyor ve o canlı yayınları bir hafta içerisinde bitirilmesi gerekiyor. Ve ben de tabii ki canlı yayınlarda derste olduğumdan dolayı ancak sabahları ya da akşamları izleyebiliyorum. Ama artık yeni rutin olarak sabahları bir canlı yayını izleyip akşamda bir tane canlı yayın izleyip günde iki canlı yayınla günü kapatmayı planlıyorum dostlar. Şimdi hiç zaman kaybetmeden ben canlı yayınıma geçeyim. Çünkü 35 dakika var yayının bitmesine, daha doğrusu videonun bitmesine. Aynı zamanda da giyinip işe geçeceğimden dolayı çok oyalanırsam bu benim aleyhime olacak. Evet, çıktık evden. Bugün ama çok soğuk. Diğer günlere göre daha soğuk. Muhtemelen kış artık geldi. Yarın şey okumuştum. Yani bugün cuma, yarın cumartesi ve yarın hafta sonu, yani yarın itibariyle hava sıcaklığı 4 derece kadar düşeceğini okudum. Ne kadar gerçek ne kadar gerçek değil bilmiyordum ama şu an anladım. Hoh deyince böyle duman çıkıyor ya. Oh. Şu an çıkmadı ama yani o kadar soğuk. Şimdi arabaya geldim. Yine son saniye derse yetişeceğim bir hayat olarak günüme devam ediyorum. Ama bu sefer farkımız şu. Sabah çok aktif geçirdik sabahımızı. Kahvemi içtim. Kahvaltımı ettim. Hatta eğitim bile dinledim arkadaşlar. Ama daha fazla geç kalmadan hemen derse yetişmem lazım. Çünkü dersin başlamasına 2 dakika falan kaldı. Muhtemelen ilk dersten sonra tekrar bir sizlere açarım. Evet. İlk dersimizi bitirdik dostlar. Şöyle eğileyim. Açı için. <laughs> Şimdi diğer dersim başlayacaktı ama öğrencim aradı. Dedi ki hocam benim bir sınavım var. O yüzden gelemeyeceğim. Dedim keşke gece haber verseydim. Ben de ona göre program yapsaydım. Biraz sistemden sonra bitirdik konuşmayı yani. Daha ne olabilir ki? Şimdi saatlerimiz 10.17'yi gösteriyor. 12.45'te dersim var. %100 eve gideceğim. Burada beklemem o kadar süre. Eve gideceğim çünkü evde yapacaklarım var. Onları hallederim. Ama şöyle bir plan da var. Şunu kapatayım, çok soğuk oldu.
İlk olarak markete uğrayacağım. Arabayı burada bırakıp biraz yürüyüp markete gideceğim. Ardından gelip eve geçeceğim. Ardından öğrencime mesaj atarım. Çünkü ben o öğrencimden sonra bu öğrencim, diğer öğrencim, ardından bir öğle arası bırakmıştım bir saatlik. Muhtemelen 12.45'teki dersimi 1.30'a aktaracağım. Öğle arasında o zamanda hallederim. O 1.30'dan sonra 3'te diğer arabayı alacağım. Diğer arabaya geçeceğiz. Gene araba değişikliği yapacağız arkadaşlar. Kendimi daha çok zorluyorum. Ama önemli olan öğrencilerimizin geçmesi, bizim zorlanmamız değil. Tek tesellim öğrencilerimin güzel bir şekilde sınavlardan geçmesi. Şimdi dediğim gibi 12.45'teki öğrencime mesaj atayım. Ona göre bir plan program yaparım. Muhtemelen 1.30 gibi başlayacağım yani derse. Tabii ki saat daha dediğim gibi 10. Bu saat 10.20. Kocaman bir nereden baksanız 3 saatim falan var. 3 saat 10 dakikam var. Eve giderim. Yağ'ın bir videosu daha var. Onu izleriz belki. Ya da dinleniriz, bilmiyorum. Daha tam karar veremedim. Bir program yaparız. Şimdi ben sizi kapatayım. Markete gideyim. Market dönüşünde tekrardan bir güncelleme yaparım diye düşünüyorum dostlar. Marketten geldim. Komik şeyler oldu yani her zaman gibi. Markete ben BİM'e gittim arkadaşlar. Airfry kabı gelmiş. Onu almaya. BİM'den çıktım. İki poşet böyle dolu dolu. Bir de yan tarafta Migros var. Migros'a da gireyim. Girmez olaydım. Airfry kabı almaya gidip 700 liralık alışveriş yapan Hayati'yi burada bir editte unutmasam alkışlıyorum. Unutursam kendi kendime alkışlayayım. Yani ve haftaya Çan'a gideceğim bu arada. Bugün cuma, haftaya pazar ya da pazartesi günü Çan'a gideceğim. Neden bu kadar alışveriş yaptım asla bilmiyorum. Ama kendi kendime alkışlıyorum dediğim gibi. Olabilir. Yani neden olmasın arkadaşlar. Yani seviyorum alışveriş yapmayı. Onun bir hastalık olduğunu düşünüyorum. Sadece tek düşüncem yani ihtiyacım fazlasını alıyorum her seferinde. Bu Covid'den sonra olan bir şey oldu. Stokçuluğa başladım çok saçma bir şekilde. Ama bazı şeylere de ihtiyacım vardı. Mesela yani avokado buldum. Uzun süredir yani avokado bulamıyorum. Ya gelmiyor marketlere ya geldiği zaman çok şey oluyor. Yeni kopartılmış oluyor ve yenecek kıvamda olmuyor. Birazcık avokado stok yaptım. Onun haricindeki neredeyse her şeyim gereksiz. Yorum yapmak istemiyorum bu konu hakkında. <laughs> Editte ben keseceğim çünkü buraları arkadaşlar. O yüzden siz siz olun. Stok yapmayın. İhtiyacınız olan kadar alışveriş yapın. Evet, bu sözden sonra da kesemeyeceğimi bir kez daha anlamış bulunmaktayız.
Şimdi takımlar şeklinde çalışmak diyorum.
Nasıl arkadaşlar?
Tabii şimdi dijital dönüşüm süreçleri ihtiyaçları çok hızlı yanıtların beklendiği bir süreç.
Yani ben çok güzel bir şey kurduğumu düşünüyorum burada. Ekosistem <laughs> kurduğumu düşünüyorum.
Biz
Burada tabletten izliyorum. Şimdiki amacım bunu şu televizyona aktarmak. Bu arada geçenki vlogta led döşemiştik hatırlarsanız. Şu an arkadaki ledler, o ledlerde yeni ledler aldım. Artı o altındaki arkasındaki ledleri de şu aşağı döşedim. Sadece işte bunları açarken biraz zorluk çekiyorum. Fişini çıkardım, şimdi hatırladım. Şu alttaki boydan boya altına döşedim ledleri. Ve artık gerçekten odam <laughs> pavyona döndü diyebilirim. Hatta şöyle perdeyi kapattığımda direkt belli oluyor. Tabii yukarıdaki ışığı kapatırken arkadaki ışığı da kapattık. Bunların ikisinin de aynı yere bağlanması biraz sıkıntı oldu ama yani yumuşak geçişi anlayabiliyorsunuz. Diğerleriyle bu havayı yakalayamamıştım. Sonuca bakacak olursak ben beğendiğimi düşünüyorum ya. Güzel olduğunu düşünüyorum. Ben beğendim de güzel olduğunu düşünüyorum daha doğrusu. Şimdi işte biraz daha yağı izleyeceğim. Ardından da kaçtaydı dersi? 1.30'daydı. Saat 11.52. Yağı izlerim. Muhtemelen sonra da YouTube bir şeyler izlerim. Dediğim gibi şu tabletteki görüntüyü şimdi televizyona aktarmak için birazcık uğraşacağım. Arka planda da yağı dinlemeye devam ediyorum dostlar. Hiç durmuyoruz. Kendimizi eğitmeye devam ediyoruz.
En azından Python data ve çok önemli.
İşlem tamam dostlar.
Bazı arkadaşlarımız mesela daha çok görüntü işiyle çok çalışmış.
Gördüğünüz gibi yansıttık.
Sırf Python'da görüntü işleme çalışmış.
Uygulamanın adını da vereyim bu arada.
Mesela o bizim için biraz daha soru işareti.
Hemen bir dakika durduralım. Air Screen arkadaşlar uygulamamızın adı. Ben zaten şuraya bir yere yazarım. Siz de Mi Box'ınızda kullanmak için bu uygulamayı yapabilirsiniz. Direkt AirPlay'dan yansıtabiliyorum. Yani şöyle göstereyim. Diğer direkt AirPlay üzerinden yansıttığım zaman. Şimdi göstereceğim ya, muhtemelen olmayacak ama <laughs> direkt geliyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Yani şey olabildiğince az.
Ancak daha böyle temelleri sağlam arkadaşlar. Geri kalan zaten biz inşa ediyoruz ama temelleri en azından sağlam olmasını bekliyoruz.
Yani ağızdan pek anlaşılmıyor. Film izlerken nasıl anlaşılır ama genel anlamında güzel.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi bitirdik ve diziye geçtim. Çok hızlı bir geçiş oldu. Diziye geçtim. Dizi izleyeceğim biraz. Kahve falan yapmıştım. Kahve içiyorum. Dizi izliyorum. Aslında çalışabilirim. Hem derslerim var çalışmam gereken hem de işlerim var. Ama sabah eğitim, ders, ardından tekrar eğitim biraz kafam böyle bulandı.
Dedim ki en azından biraz film izleyeyim. Bir iki bölüm zaten kısa bir dizi buldum Netflix'te, Çerezlik. Onu izleyeyim. Ardından zaten işe geçeceğim. 45 dakika sonra dersim. Bu bölümü bitiririm. Sonra belki bir bölüm daha izlerim ve derse geçeriz. Ders bugün 6 gibi bitecek. Ve ders bittikten sonra belki bir de kursa gideceğim. Çünkü kurstan kargolarım gelmiş. Kurstan kargolarımı almam lazım. Hadi bakalım, yoğun günümüz devam ediyor dostlar. Size en son kapatmamdan bu yana <laughs> olanları söyleyeyim. Dizi izledim. Yemek hazırladım. Ama yemedim, yanıma aldım. Yeşim hocam aradı. Akşam dedi nargile yapalım. Yeşim hocamdan da önce arkadaşımı aramıştım. Domba. Domba videoları çektim mi çekmedim bilmiyorum ama Dombak arkadaşlar benim canım arkadaşım. Aslında adı Furkan. Ama bizim ona Dombak diyoruz. <laughs> Lakabı Dombak. Domba aradım, dedim kanka dedim gel dedim nargile yapalım dedim. Ben seni dedim hem özledim hem de nargile içelim dedim. O da dedi ki kanka dedi benim işlerim var gelemem. Domba kızdıktan bir yarım saat 45 dakika sonra falan Yeşim Hoca aradı dedi. Daha doğrusu mesaj attı. Akşam dedi gel dedi nargile içelim dedi. Ben de tabii ki hocam dedim. Ben de zaten bunu istiyordum dedim. Nargilemi aldım. Yanıma bilgisayarımı aldım. Şimdi derse gideceğim. Dersin de başlamasına 5 dakika var. Normalde ben çok dakik bir insanımdır. Böyle önceden giderdim 5 dakika 10 dakika önce derse ama ev yakın olunca böyle son saniyeler gitmeye özen gösteriyorum. Bu iyi bir şey değil. Ama bir gün iyi patlayacağım. Bunun farkındayım ki ara ara bazen ders başlamaya böyle 2 dakika kala falan da çıktığım oluyor. Bir şekilde yetişiyoruz. 5 dakikayla falan rötar yaparak da yetişiyoruz ama birinde iyi patlayacağımı düşünüyorum dostlar. Şimdi malum çenem açıldı, farkındasınız. Hem süremiz akıyor hem videomuz çok uzun olmasın. Ben sizi kapatayım. Muhtemelen dersten sonra ya yemek yerken ya da bir güncelleme için tekrardan açarım. Evet, otomatikleri başarıyla tamamladık arkadaşlar. Şimdi yemek yiyorum. Yine sağlıklı sağlıklı besleniyoruz. Ardından Ebru Hocam'ı bekliyorum. Ebru Hoca gelecek. Ebru Hoca çekim yapacağız ve ardından manuellere tekrardan geçiş sağlayacağım. Hadi bakalım. Yemeğimi yiyeyim, bir kendime geleyim. Evet, bir dersimizi daha bitirdik arkadaşlar. Kaldı son dersimiz. Son öğrencimi bekliyorum. Ardından da kursa gideceğim. Daha doğrusu ilk önce arabayı değiştireceğim. Ondan sonra kursa gideceğim. Kursta biraz bir yarım saat falan takılırız. İşte birazcık kızlarla sohbet muhabbet. Sonra annemlere gideceğim. Yemek yiyeceğim ve Ebru diyecektim. Yeşim hocama gidip nargile içeceğim.
Bugünkü itemlerimiz, bugün item ne ya? İtem değil arkadaşlar bunlar. Bugünkü yapacağımız görevler bu kadar kaldı. Aslında boksa gidebilirdim. Fakat ben nargileyi seçtim. Mazlum hocam buraları dinliyorsanız, yani çok seviyorum biliyorsunuz. Ama boksu bir süreliğine bıraktım. Onu da biliyorsunuz. Muhtemelen yarın, bilmiyorum vlog çeker miyim çekmez miyim. Bence yarın da vlog çekebiliriz. Yarın bir Mazlum hocamla görüşürüm gitmeden önce. Haftaya Çan'dayız bakalım. Daha doğrusu ondan sonraki hafta Çan'dayız. Bir hafta daha buradayım. Burada bol bol vlog çekeceğim. Çan'da bol bol vlog çekeceğim. Genel anlamda bol bol vlog çekeceğim arkadaşlar. Son zamanlarda yaptığım şeyler vlog çekmek. <laughs> Durup durup vlog çekiyorum çünkü. Acaba şuraya vlog sayısı mı yazsam? Bugün kaç kere vlog dedim. Bence de yazmayayım dostlar. Evet, saatlerimiz şu an 5'i göstermekte. 5 olduk mu bilmiyorum. Yok, 6'yı göstermekte. Dersleri bitirdik arkadaşlar sağlıklı bir şekilde. Son öğrencim biraz geç kaldı. Azıcık moralim bozdu ama sıkıntı yok. Bir şekilde hallettik. Şimdi araba değişikliği yapıp kursa gideceğiz. Uzun günümüz devam etmekte. <laughs> Kankam, nasılsın?
Kanka.
Özleştik.
Çok özleştik.
Açsanıza şunu.
Açtık açtık.
Biz daha açmadık.
<laughs> Ben evde de açmadım daha.
Biz daha açmadık.
Bugün yarın biz de açarız artık.
Vallahi biz de galiba yarın açacağız arkadaşlar. Kaçıyoruz kaçıyoruz ama maalesef artık açacağız gibi duruyor. Çünkü çok soğuk hava. Çanakkale çok soğuk. Aşırı soğuk arkadaşlar.
Bir anda soğudu zaten ya.
Ya yarın çok çok derece azalacak.
Yani ne olduğunu da anlamadım. Ya bir gün önce yanıyordu.
5-6'ya düşecekmiş.
Şimdi buz gibi. Ben hiç sevmiyorum.
Bu durum hakkında ne düşünüyorsun?
Hangi?
Bu durum.
<laughs>
Soğuk olması hakkında.
Ben soğuk sevmiyorum. Ben yaz çocuğuyum. <laughs> O yüzden hiç sevmiyorum.
Sizin oralarda sıcak mı?
Bakım bakım oturuyorum yani.
Sizin oralar sıcak mı soğuk mu oluyor?
Ay bizim oralar soğuk oluyor. Kar yağıyor yani bura gibi değil. O yüzden sevmiyorum zaten ben. Oranın karından, soğuğundan bıktım.
Nerelisin bari onu da söyle.
Niğde.
Hiç gitmedik Niğde'ye.
Aksaray, Niğde, Kayseri o taraf. <laughs>
<laughs> Dur, az önce yanlışlıkla kapattım. Devam et.
Nevşehir'i söylemedim ama bak. Nevşehir de bizdeydi. Bizden ayrılmış olabilir ama sonuçta hala 45 dakika yol payı var. 45 dakika.
Beni Nevşehir'e götürsene, ben hiç gitmedim.
Balonlara bindireyim seni.
Bindir.
Tamam.
Bir tane öğrencim var arkadaşlar. Şu anki bu ayki öğrencilerim bir tanesi. Bu da Nevşehirliymiş. Dedim balonlar kaç para?
Çok para.
Kaç paraymış biliyor musun balonlar?
<laughs> Çok para.
Ama bindireceğim dedim, ben sözü aldım.
Tamam sözü de yani çok para.
Söylüyorum, hazır mısın? 300-400 euroymuş.
Doğru. Hele yazın.
<laughs> 300-400 euro ne demek arkadaşlar?
Seni kışın mı bindirsem ki? <laughs>
Çok para.
Öyle öyle. Çok para.
Bir daha düşünelim biz bunu. <laughs> Evet. Anneme geldim. Yemek yedim. Şimdi de Yeşim Hoca'ya nargileye gidiyorum.
Çok kısa bir <laughs> güncelleme oldu ama bu kadar yeterli çünkü önümde çöp var, çöpe atmam lazım. Görüşmek üzere dostlar. Evet, yine asansördeyiz dostlar. Nargile yaptık. Hiç nargilenin orada açamadım. Çünkü çok kalabalıktık arkadaşlar. O yüzden açamadım. Şimdi en hızlı şekilde eve gitmem lazım. Çünkü dışarıda acayip bir rüzgar var. Her an yağmur başlayabilir. O yüzden bir önce eve varayım ki yağmur başlamadan. Çünkü çok eşyam var. Onları indirmem lazım. Şey yapalım. Varalım yani eve. Sadece elimdekiler iki poşet. Tek poşetle bence belki de tek seferde indiremeyebilirim. Bakın rüzgarın sesini anlıyorsunuzdur. Ama yani olmadı fazlalığını arabada bırakırım. Çünkü çok eşyam var arkadaşlar ya. Kursa git, kargo al, onu al, bunu al. Full olduk. Şimdi sizi kapatayım. Zaten anlamıyorsunuzdur belki de sesimi. Çok aşırı bir rüzgar var. Evde görüşürüz. Evet dostlar, bugünümüzün de artık sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bence yoğun ve güzel bir gün geçtiğini düşünüyorum. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenmeyi, hala sosyallerimden beni takip etmiyorsanız şuralarda bir yerlerde sosyal medya linkleri çıkacak, takip edebilirsiniz. Kanalıma da abone değilseniz ücretsiz bir şekilde YouTube paralı yapmadan abonelikleri abone olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.